Dayak istiyor musun?
Bir de soru
Al. Döveyim mi?
Bir de soru.
Hep yemek yiyorsunuz. Biraz da dayak yiyin. Aç avucumu. Aç. Ben var ya çok pis döverim. Bana mı tükürdün? Aç avucumu. Aç. Aç. İstiyor musun dayak?
İstemiyorum.
Anneni mi döveyim?
Dövme annemi.
Ablanı mı döveyim?
Ablamı döv. Baba.
Aç avucumu.
Ben dövmüyorum.
Sen de aç. İkinizi beraber döveceğim.
Baba
Kimi döveyim? Aranızda anlaşın.
Ecem'i döv.
Ecem kimi döveyim?
Ablamı. Ben
Tamam, karar alınmıştır. İkinizi birden dövüyorum. Ecem istiyor ablamı döv diyor. Sen de onu döv diyorsun. Yani ikiniz de dayak yiyorsunuz. İkinizin isteğini de yerine getiriyorum.
İstemiyorum.
Hanginizi döveyim?
Ben
Ha? O ne biçim ses lan?
Baba sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Öpüş sürprizi.
Anam. Nasıl bir sürpriz lan öyle? Allah. Sevdin mi şimdi bir de?
Ben seni seviyorum. Gördün mü?
Bir daha anneyle babayı üzmeyin, tamam mı?
Ben üzmüyorum zaten.
Tamam mı?
Tamam baba. Ben üzmedim.
Sana söylüyorum, tamam mı?
Hayır, ben de öyle. Ben bunu da öyle.
Anneyle babayı üzmüyorsunuz, tamam mı?
Hayır, ben de öyle. Ben bunu da öyle. Bir şey söyleyeceğim. Ben babamı burada üzmedim annemi.
Aa, çok iyi. Anneni üzmedin. Sen üzdün mü?
Üzdü.
Sen üzdün mü anneni?
Ecem annemi üzdü.
Üzdün mü anneni?
Ay ay ay, çaylarımız aydı.
Ecem bu annemi üzdü. Bana da turar.
Dayak vereyim.
Bak Ecem sabah annemi çok üzdü. Bir de beni çok üzdü.
Aa.
Bak bak bak, bardağın içine elini sokuyor.
Bak bak yarama. Annesi döveceğim. Dayanamıyorum artık, döveceğim. Dayak atacağım.
Baba.
Seni döveceğim. Seni döveceğim.
Sabah çok ağladı. Uyumadı.
Oo. Öyle mi yaptı?
Evet, öyle yaptı. Bir de ne yaptı söyle.
Ecem o zaman aç elini. Sabah uyumamışsın. Aç aç.
Annesi şeker yedi.
Annesi şeker yedi. Ecem. Duydu. Öyle bir şey yaptın mı? Yaptın mı?
Yaptın mı? Sen de yedin mi?
Yapmadım.
Sen de yedin mi?
Yemedim.
Yedi mi kızım?
Yedi.
Aha.
Yemedim.
Gel gel aç avucunu. Gel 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 gel, dayak yiyecek. Yemişsin yemişsin. Gel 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 gel. Gel.
Yemedim.
Ecem yedi mi? Yedi mi abla şeker?
Yedi. Yemedim.
Aç aç avucunu, aç aç aç.
Yemedim. Açmayacağım.
İlk önce hanginizi dövüyorum? Kulağı çekin.
İlk önce Ecem'i döv.
Sonra da seni. İlk önce kimi dövüyorum?
Ecem'i. Ecem Ecem.
Uslu duracaksınız mı bundan sonra? Bundan sonra uslu duracaksınız mı?
Baba, sana bir sürprizim var.
Uslu duracaksınız mı? Sürpriz istemiyorum. Uslu duracaksınız mı?
Duracağım ama.
Tamam, o zaman uslu durursanız dövmeyeceğim.